Anladım. Bir devrede böylece kapatalım sessizce. Göz yaşımın testisi dolmayacak. Anladım. Bu sevda savaşından çekilelim gizlice. Atılan ok menzili bulmayacak. Anladım. Ne kadar işmar etsem boşa diyor şu yıllar. Dönüp dönüp sararsın başa diyor şu yıllar. Ses verirdi konuşsan taşa diyor şu yıllar. Bir koru selam olsun gelmeyecek. Gelmeyecek anladın.